Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımız her geçen gün izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başardı arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız, başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşürüz.